İçeride en son girdiğimizde yarasa falan vardı.
Patladı mı ki, indi mi ki?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Karacahisar Kalesi'ne gidiyoruz kuzenimle birlikte. Videomuza başlayalım. Amca dikkat et, aman araba çarpmasın ha. İnan hiç sevmedi beni amca. Bugün Karacahisar Kalesi'ne gitmeye çalışacağız bakalım tepede. Eskişehir'in güneybatısında bu kale. Aynen burası Porsuk. O da 1010 metre yükseklikte, bakalım göreceğiz. Bak hatta belki şurada bir kafa belirliyor ya.
O olabilir belki.
Orası olabilir belki. Çeşme varmış. Kolay gelsin amca. Gezmeye gidiyoruz amca. Köyün orası üstlerine çıkacağız bakalım. Yollar çok çamur. Bir de inanılmaz dik rampa. Hem çamur hem dik. Rotamızı hemen bir değiştirdik. Başka bir kısma gideceğiz şimdi. Eskişehir'e birkaç gün önce kar yağdı gene arkadaşlar. Yani biz bu Karacahisar Kalesi'ne gitmeyi kardan önce planlamıştık. Şimdi kar yağdığı zaman toprak çok fazla çamur olmuş. Yani vıcık vıcık çamur, boşuna çıkmış olacağız. Bir de gerçekten çok yüksek rampası var. Yani kendimizi biraz boşuna yormuş olacağız. O yüzden buradan çıktık. Bu Kızılinler dediğimiz kısım var. Oraya gitmeye çalışacağız bakalım. Kızılinler'e doğru gitmeye başladık. Az ileriden sapaktan sola döneceğiz. Bakalım Kızılinler'e gidelim. Bu sefer hani V fren tekerlek doluyor ya. V freni de dolduruyor. Frenler de gidiyor V frenin. Porsuk Barajı 27 kilometre. Buradan Kızılinler işte. Frig mezarları, Porsuk Vadisi ve birçok yere gidiliyor. Kızılinler kaç kilometreymiş yazıyor muydu ya? 14'tü herhalde. 14 kilometreydi. Şurada bir yerde duralım. Biraz bekleyince tatlanıyor ya muz. Çok tatlı olmuyorlar.
Şimdi bu Kızılinler'de eskiden bir tane hamam varmış. Bu hamama uyuz hamamı diyorlar. Duydun mu uyuz hamamı? Hani girdiydik ya senle. O uyuz hamamı. İşte böyle uyuz hastası olan kişiler buraya gelip işte bir nevi rahatsızlıklarını gidermeye çalışıyormuş. Ama şu anda harabe içinde hamamın içi.
Çalışıyor sistemi.
Ne?
Sistemi çalıyor, çalıyor.
Aynen, içindeki havuz, yani hamamın havuzu doluydu ama içi pislik dolmuş. Bakalım gireriz içine ya gene. Yarasa falan vardı ama içi leş gibi kokuyordu, yarasa falan vardı.
Bir şeyler var dediğin
Bakarız bakalım gene. O köpeğin sesini hatırlıyor musun?
Hangi köpek?
Bir tane köpek böyle değişik havlıyordu.
Ha. Buradaki köpekler ama.
Aynen buradaki köpekti.
Adam.
Aha orada. <laughs> Aynen o köpek. Köpeğin herhalde boğazlarında bir problem var. Havlasa bile böyle şey sesi gibi çıkıyor hani. Ne bebek oyuncakları oluyor ya, basıyorsun böyle. Vıyık vıyık falan, onlar gibi.
Şeyler. Mağaralar.
Mağaralar gözüküyormuş şöyle arkadaşlar. Herhalde bunları eski zamanlarda böyle içleri oyuk ya. Çok açılıyor. Böyle köylüler buraya böyle işte bozulabilecek gıdalarını vesaire koyuyor olabilirler. Bir nevi böyle buzdolabı mantığında. Yazıyor bak, geliyor. Kartal değil de Şahin herhalde. Adam da şuraya ev yapmış. Bakın tam şurada. Şurada Allah düşüyordum şurada.
Bayağı eski gibi sanki.
Acaba çoban evi falan mı ki? Hani böyle salıyorlar ya, yatıyor koyun. Orada da dinleniyordur adam. Tam şurada bir dağ var ya. Şimdi o dağın orada bir yerleşim yeri var gibi. O kalenin oraya yerleşim yeri yapmışlardı. Ben bakmıştım. O yerin hemen yanında, yani tam şu uçtaydı o kale ama hem çok fazla bayır, yani bayırı geçtik çamur. İnanılmaz fazla çamur var yani. O Karacahisar'ın yolları bakın böyleydi aynı. Şöyle vıcık vıcık. Burası bir de iyice traktör tarafından falan eşil şey olmuş. Biraz daha dağılmış. Yani şu şekilde bir yol vardı. Gitsek batardık aynen.
Batar.
Hop, bisikletleri değiştik. Fatih Sedona'da, ben de NG650'deyim. Benim gerçi eski bisikletim de NG650 olunca herhangi bir farklılık olmuyor. Köye doğru inmeye başlayacağız şimdi. Şu viraja dikkat. Viraja dikkat.
Ama rüzgar çok tersten esti ya. Lan bu ne? Burası Porsuk Barajı'ndan gelen Eskişehir'e giden suyun yolu yani burası. Bu Eskişehir'in içinden geçen su var ya. Bu işte.
Nereden geliyor?
Bu tek Kütahya'dan geliyor. Şuraya baksana.
Düzgün gözüküyor oğlum vallahi.
Su bayağı temiz.
Ama işte şişe mişe var içinde. Karton, çöp möp var.
Ya bizim milletimiz pis olduğu için yani gördüğünüz gibi buraları pisletmişler gene.
Çok serbest ama.
Her türlü işte içmiş adam atmış. Haydi gidiyorum hamama doğru. Burada bir tane çeşme var. Burası da o bahsettiğim hamam. Uyuz hamamı. Girelim mi uyuz hamamına?
Gidelim.
İçeride en son girdiğimizde yarasa falan vardı.
Korona vardı burada, ben maskemi takıyorum.
Harbiden ben de takayım. Önce bir kamerayı... Düşünsene içeride böyle deli oturuyormuş falan böyle ya da bir tane bir adam oturuyormuş.
Üst katta. Üst katta. Anladım.
Düşme şuraya hadi.
Tuvalet mi lan?
Burada aile şeyi var herhalde.
O ne lan küçücük?
<laughs> Sığmam ben onun içine.
Oha. Tek kişi girmiyorsun. Küçükmüş ama bayağı.
Aynen hamam çok. Yalnız burası pis kokuyor. Sanki.
Biraz. Bunun gene bak var girsene.
Girelim. Oh, çıkalım mı? Şöyle kendimizi de çekelim burada.
Burası bir şey var mı mesela? Burası havalanıyor galiba.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Duvardaki yazı yok. Gördün mü duvardaki yazıyı?
Evet. Neyse çıkalım biz buradan. Neyse biz buradan işte şimdi şu yukarıdaki tepeye çıkmaya çalışacağız bir yerden. Oradan çıkıp birkaç dakikada orada eğleniriz. Sonra oradan geldiğimiz yoldan Eskişehir'e geri döneriz.
Çok ayıp.
Ne?
Çok ayıp.
Buralar böyle. Kaya olmuş mu? Bir sürü.
Yani.
Oh. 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 Bayağı şey.
Oho.
Bir de yerlerde şey var ya. Cam. Ne oldu?
Tekere bir şey olmuş.
İnmiş mi?
Teker sıfır.
Oley. Çok iyi.
Patladı mı ki, indi mi ki?
İnmiş olabilir mi?
Şişirelim mi?
Fatih'in tekeri indi. Hadi.
Bilmiyorum onu.
<laughs> Bunun da ucu incede kaldı.
Kalın vardır inşallah.
Çevirmen lazım da. Şunu çıkartıp çevirmemiz gerekiyor. Böyle mi yapıyoruz ki? Yok, böyle de girmiyor oraya. Nerede o alet? Evet. Fatih'in tekeri patladı. Instagram <laughs> stories atarken. Biraz uğraştık. Pompada biraz problem var gibi. Tam çözemedik pompayı. Ben bu pompayı çünkü yol bisikleti için kullanıyordum. İnce uçta kalmış ağzı. Bayağı çevirdik, evirdik, bir şeyler yapmaya çalıştık ama
Tamam.
işimizi görmedi. Şimdi yürüyeceğiz. <laughs> Yani yürüyeceğiz.
<laughs> Başka şey kalmadı.
<laughs> Yani istediğimiz standartlarda bir transit gelirse otostop çekeriz belki. Şu anda hala yürüyoruz.
Geri geliyor. İnşallah
Yani aşağı inerken 50 tane araba geçti yanımızdan, bir tane araba geçmiyor şu anda.
ne şey gibi lan, şey gibi.
Bir tane şöyle <laughs> kasalı araba bekliyoruz bakalım. Kasalı araba gelene kadar yürüyeceğiz. İyi ya, yürümek de güzel. Yürümek de eğlenceli tabii. Ya aşağı kadar götürsün en azından, oradan yürürüz olmadı.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Kolay gelsin. Görüşürüz. İnerse diyorum hemen söyle, duralım. Bizim pompada muhtemelen bir problem var.
Kullanacağım da.
Bayağı bas 45 ya. Evet arkadaşlar. Opet'e geldik. Opet'te arka tekere hava bastık iyice. Şimdi yola çıktık. Bu videomuz böyle olsun. Biraz değişik bir video oldu. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.